Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. YouTube kanalımda beni destekleyen, kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. YouTube kanalıma abone olun arkadaşlar. 12 burç hakkında her şey benim kanalımda var. Yakında 12 burç hakkında kitap yazacağım. Evet arkadaşlar, bugün en takıntılı burçlara değineceğiz. Şimdi boğa burçları, başak burçları, yengeç burçları daha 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 geliyor şimdi. Evet arkadaşlar, başak burçları çok takıntılı biliyoruz zaten ama şimdi bilinmeyen gerçeklerden bahsedeceğim. Bu adamlar niye takıntılı? Niye? Arkadaşlar bu insanların güven problemleri var. İnsanlara kolay kolay güvenmiyorlar bakın. Bir de şöyle bir sıkıntıları var. Bu burçlardaki <laughs> en büyük özellik mükemmelliyetçilik. Her zaman mükemmeli ararlar. Hiçbir zaman hatalarını kabul etmezler. Kusursuz olma eyleminde oldukları için eksilerini görmek istemezler. Gösteremezsiniz. Şimdi başa gömüyoruz ama biraz da övelim hadi. <laughs> Ayıp olmasın. Şimdi bu insanlar zor insanlar arkadaşlar. Bakın bunlar kendilerini yiyorlar. Yiyorlar yani. Niye öyle oldu? Niye böyle oldu? Niye böyle yaptı? Kendi kafasından kuruyor, senden kuruyor, oradan kuruyor. Kurarlar da kurarlar yani. Kendilerini yerler arkadaşlar. Keşke içe dönük olmasa dışa dönük olsalar da kendilerini bu kadar yemeseler ve bu kadar detaycı ve takıntılı olmasalar. Ama bunlar kendilerini yiyorlar arkadaşlar. Boğa burçları ikinci sırada. Boğalar. Taktı mı fena takar arkadaşlar. İnanılmaz derecede takarlar, haberiniz olmaz. Ben bir boğa burcunun 10 yıl habersiz birini sevdiğini bilirim. Sessiz sessiz içinde sever bir insana. Bakın bu aşk olsun, genel olsun bir şeyde boğa burcu kafaya taktı mı o döner döner durur, kendini yer bitirir. Boğa da böyledir. En takıntılı burçlarda boğa. Yani boğalara baktığım zaman bir antidepresan kullanıyorlar zaten. İşlerinde bir problem var. Bu boğaların kafaya ve boğalar ve başaklar zaten bir kafada kendiyle alakalı bir sıkıntıları vardır hep. Şimdi üçüncü sırada yengeç. Yengeç arkadaşlar, yengeç de inanılmaz derecede takıntılıdır. Taktı mı takar yani. Yengeç alıngan ve triplidir. Ay bu bana mı böyle dedi? Ay bu böyle mi oldu? Ay şu şöyle mi oldu? Taktı mı takar yani. Yengeç çok triplidir arkadaşlar. Alıngandır. Her şey alınır. Ortaya bir şey at, üstüne alınır. Öyledir yani. O da çok takıntılıdır. Yengeç su grubunun duygusalları. Balık içten pazarlıkçıdır. Kincidir. O da taktı mı takar arkadaşlar. Kafaya fena takar ama hayal aleminde yaşar. Balıklarında <laughs> en büyük özelliği budur.
Yengeçler dedik, balıklar dedik, başaklar dedik, boğalar dedik. Bir de ne var biliyor musunuz? Akrep. Aman Allah'ım. Akrep, akrep, akrep. Akrepler de inanılmaz derecede takar, kuşkucu ve şüphecidir. İnanılmaz şüpheci ve kuşkucudur arkadaşlar. Kız arkadaşını markete gönderirken bile kafada kuran cinslerdir. Kadınları da kurar. Ama sezgileri çok kuvvetlidir. Yani tamam takıntılıdır ama hissediyorsa akrep doğrudur. Ben öyle söyleyeyim size. Gerçekten akrep de çok takıntılıdır ve bir işe başladıysa bitirmeden asla yok yani. O iş o an bitecek. Akrepte böyle bir şey var. Akrep dediğimiz zaman kolumu keseyim tehlikeli diyoruz yani. Evet, onlarda da öyle bir sıkıntı var. Yani gerçekten akrepler inanılmaz derecede kuşkucu ve şüpheci, takıntılıdır. İstediğini alır ve kincidir. Kovalar. Şimdi kovalar çılgın olarak bilinir, deli dolu olarak bilinir, aykırı olarak bilinir. Kova erkeği ve kadını çok farklıdır. Bakın ben bunu söylüyorum kendi kova burcu olarak. Kovalar nasıl takıntılıdır? Kovalar pek çok şey umursamaz yani gözükür, umursamaz gözükür arkadaşlar. Hiç vurdum duymaz gözükür ama öyle değildir. Kovanın takıntılı boyutu da şu şekildir. Ben size hemen anlatayım. Kova ya bir şey söylersin, tamam mı? Kovaya bir şey söylersin. O an hiç umursamaz, umurunda bile olmaz. Daha sonra bunu beyninde düşünür, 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 takar, sonra arızaya bağlar. Allah'ın Allah'ım. Kova burcu gamsız, umursamaz gözükse de kova burcu mu taktım mı fena takar arkadaşlar. İkizler gamsız gözükür, vurdum duymaz gözükür ama içten içe bir takar ve bunu gider belli eder, yapar da yani. Seni kafaya taktım der. Vitesi 5'e taktım, kafayı sana taktım der yani. Şimdi bunlar umursamaz gözüküyor. Terazi, ikizler, kova, bunlar umursamaz gözüken, gamsız gözüken burçlardır. Ama bunlar sadece taktığı zaman bir düşünürler, bir dururlar, sonradan arızaya bağlayan burçlardır. Yani fevri ve dik başlı burçlar bunlar. <laughs> Koç burcu, Aslan burcu ve yay burçları da nasıldır ben size söyleyeyim onların takıntılık boyutlarını. Gelip geçicidir yani, onlar çok takmaz kafaya. Gamsız olarak biliniyor ya, doğru. Çok kafaya takmazlar. Evet, maalesef ki yani gelir bir umursar sonra gider. Ateş gibi yani. Bir anda yanar bir anda söner. Ama dediğim gibi en takıntılı burçlar boğa, başak, akrep, yengeçtir. Yani ben kova burcuyum mesela. Bana biri bir şey der, sinirlenirim, kurarım, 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 sonra bir patlarım, sonra da aman der geçiştiririm ben. Boğa, başak, O gibi <laughs> takıntılı değilim. Kovalar öyledir. Evet, Oğlak. Bak Oğlak da unuttum. Onu da es geçmeyeyim. Oğlak burçları da taktım mı takar. İntikam almadan bırakmaz. Oğlak da eleştiri sevmez arkadaşlar. Eleştiriden nefret eder Oğlak. Hiç yani Oğlak, Başak, Boğa bunlar da bir narsizizm, kişilik bozukluğu <laughs> mevcuttur yani. Genel olarak vardır. Aslanlar zaten egosal <laughs> şeyler oldukları için hani onlar da zaten pek hani takmazlar. Her zaman ben haklıyım aman bana ne diyen cinslerdendir. Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. 12 burç hakkında her şey bende var, bende var. Hoşçakalın, sizleri seviyorum.